7 dilyem mazot, 9 dilyem şeker. İkisini hamamda iyice döv, sonra nohut kadar aptal yap. Akşam sabah aç karnını yut, hiçbir şey için kalmaz. Al bakayım şunu.
Eyvallah.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Selam. Günaydın delikanlı. Ya Mustafa. Bakıyorum da bugün de bizden erkencisiniz.
Gün gelir siz de bizim gibi kahve erken düşersiniz. Ne dersin Yahya Bey?
Hele beyefendi gibi çenen düşerse evden istemesen de sepetlenirsin.
Yahut da böbreklerin ağrısı çenene vurursa?
Ne haber ulan?
Sağlık, düşmedi mi daha bizimkiler?
Düşmediler. Dükkan arayacaklardı ya. Kolay mı oğlum? Ufacık dükkana analarının nikahını istiyorlar. Aynur getirdim paraları.
Mangır hazır. Hazır ama iş bulamazlarsa yaş.
Dükkan işi iş olmaya yaşa. Kıza aferin. Dişinden tırnağından arttırdığı paraları kaç para?
3000.
Aşk olsun.
Şimdi anladım seni candan sevdiğini.
İnanmıyordunuz. Senin gibi kaş dalgası var diyordunuz. Ne oldu?
Diyorlarsa yalan mı lan? İstanbul bunun burası. Her kızın en azından 7-8 manzarası var. Biri kaçarsa biri yedeğinden fazla olacak. Ötekinden ne haber lan?
Boş ver yahu. Aklıma bile getirme. Ben hürriyetime kavuşmuşum arkadaş. Pasarya isyanı. Hak geliyor enayiler.
Geliyorlar ama gelişlerinde meymenet yok. Çingenenin yürüyüşü yürüyüş değil. Ne haber ulan kerizler?
Hey! Öyle bir dükkan bulduk ki Allah gibi be. Öyle değil mi Çingene?
Öyle değil ikindi. Selamünaleyküm millet.
Selam.
Ne oldu be?
Patlama ulan, soluğumuzu alalım.
Dün bütün gün tabanlarımız patladı. Vay dedim ulan dükkanının da, hava parasının da.
Demedim mi ulan bu devirde adama hava parası selam bile vermiyorlar diye? Ha?
Vermiyorlar arkadaş. Yalvar yakar hava. Suratlar mahkeme duvarı.
Bütün gün ayağını it gibi gez Allah kes. Yok, yok, yok.
Ne küçük pazarı kaldı ne cibalisi. Ta Kadıköy'e kadar. Akşam çingene bana bakar, ben çingene.
Hava parası, hava parası. Ben hükümetin yerinde olsam tak çeker alırım ellerinden dükkanları. Dağıtırım fakir fukaraya, sebeplensin millet.
Ne bunlar? Mandır mı getirdin?
Tabii yahu.
Aşk olsun be.
Aşk olsun ama geri ver kızım mangırlarını. 300 de 500 de olmayacak. En iyisi dini, imanı, namusu torbaya koyup o biçim işte.
Yol mu keseceksin, adam mı boğazacaksın lan?
Yol da kesilir, adam da bağlanır arkadaş.
O kadar.
Ondan sonra 2000 mi istediler? Hava parası. Sen az buz 5000 liraya sarıl arkadaş.
Yaş hanım alırım olsun yaş.
Hangisi?
Hava parası dalgası be.
Yaş yaş çalışmak istersin elin kolun bağlı.
Bağlı ki bağlı.
İçimden geliyor. İçimizden geliyor ama.
Git, sevmediğin işe git.
Bir 3000'imiz olmalı şimdi Asila.
3000 mi?
Az mı?
Niyaz olsun, ver 2000 lira parası.
Binini de takımı tezgahı düz.
Tamam.
Gelin beni dinleyin ulan, işi seyyarlığa dökelim.
İyi ama forsuz.
Forsuz ya.
Parası olsun ki karı kız tavlaması. Anladın?
Günaydın çocuklar, siz çok yaşayın mi? Ha ha ha.
Ne oluyor oğlum? Siz ikisi iş değil. Dümen çalışacak adam karıya kıza başı verir. Açlıktan nefesiniz kokuyor ulan.
Senin işler kıyak diye değil mi lan? Üst yanını alırsa olsun.
3000'in yanına bakalım arkadaş. 3000'in.
İyi ama nerede?
Nerede varsa.
O kadar.
Açıklayın da öğrenelim.
Ahmet'te Mehmet'te.
Yoksa Osman Aga'da.
Yoksa şu bizim oradaki.
Ha, kaldır ayağını, üstüne bastın.
Bu keriz Allah'a tutmak lazım. Hatta sana bilen lüzum yok Sülo.
Tek başına kıvırabilir misin?
Çalkalarım bile. Tek başıma da kıyak şerefsizim. Kimsenin ruhu bilem duymaz. Siz bana oralar terketi beklersiniz yeter. Herif kırış kırış zaten. Nüfus kağıdı da eskimiş. Azrail'i bekliyor. Tak içeri girivermişim. Merhaba bosa. Ne haber? Tak. Gırtlağına mart. Şerefsizim 3 dakikada tamam. Ondan sonrası görmedim, duymadım, bilmiyorum. Hem kim ne bilecek lan bizim yaptığımızı? Lastik eldiven kullanırım.
Boş versene oğlum sen bu dalgaya. Sonra öteki gün gazetelerde haber. Bir gangster taslağı yakalandı. Madara oğlum madara.
Yuh, sizinkiler geliyor lan.
Sahi be.
Ulan ev halkı yola dökülmüş arkadaş. Ben çakıyorum niye geldiklerini. Tüylerim yavaştan yavaş.
Nereye? Nereye?
Asılacaklar herife git diye birader.
Acele etme oğlum, gelsinler bakalım.
Değil mi ya?
Zorla iş mi var?
Mustafa! Abiciğim! Abim! Mustafa!
Oğlum!
Bilirsin ne geldi başımıza. Zülfikar Bey atar bizi apartmandan nereye çıkabilirim ben? Nereye çıkabiliriz? Verandayız gibi biz kiraya göçmenlere.
İki oda bir evdeyiz. 250 lira be oğlum.
Acı bize be oğlum.
Acı babana hem de kardeşlerine.
Zülfikar Bey amcanın elini öpsen.
Değil mi ya?
El öpmeyle ağız kirlenmez ki evladım.
Değil Zülfikar Bey, onun şanını bile elini öpmem.
Mustafa!
Oğlum.
Bize acı. Mahalleye rezil olacağız.
Bırak, bırakın be.
Sokaklarda kalacağız.
Sizin için, hepiniz için yaşadım. Artık tahammülüm kalmadı. Sevmiyorum o kızı, sevmiyorum herifi. Metelik nanayama, hürüm burada. Sizin için bir daha cennete girmem.
Mustafa oğlum.
Yakışır iki çıplak bir amama.
Dünyaya çıplak geldik. Gerekirse çıplak gideriz baba.
Hususiye bak hususiye. Biz ismini bulamayalım. Millet gene bile kral arabayla gitsin.
Senin kayınbabanın arabası değil mi o lan?
Sahi mi?
Haybeciye bak amma da tabansız ha.
Abi çekilin kıyıya gelir beyefendi.
Oğlum, buraya Hülya ile annesinin hatırı için geldim. Bak oğlum, Hülya'nın durumu ağır. Hülya son kez seni görmek istiyor. İstersen para vereyim oğlum.
Hop! O kadar uzun boylu değil bey baba.
Silaha sarılır gibi mangıra sarılma bey baba.
İnsanlığımıza mı hitap ediyorsun, tüccarlığımıza mı anlayalım?
Elbette insanlığımız.
O zaman başka.
Çünkü insanlık parayla satın alınmaz. Yürü lan, kızın son arzusuymuş.
O kadar. Ondan sonra herkes kendi yoluna.
10 dakikadan fazla durmam ama.
Anladık be, yürü.
Anladık be, yürü.
Ulan aferin be çocuklara be. Yanlış hesap yaptık ama Bağdat'tan döndürdüler. Meğer ne de gözü gönlü tok insanlarmış be. Ben bu işin böyle bitmesine bayağı keyiflendim. Vay İspinozlar vay. Söyle ulan bana oradan okkalı bir kahve.
Usta yok kulübü yandan çaktı olsun.
Değerli yönetmenimiz Enver Yılmaz ve danışman öğretmenlerimiz Nebahat Taçalan ve Nezahat Yılmaz'a çok teşekkür ederim.
Okul müdürümüz Enbiya Sanca ve Mehmed Bayazıd Lisesi'nin müdür yardımcılarıyla bütün öğretmenlerine gönülden teşekkür ediyoruz. Ve okul müdür yardımcımız Fatih Ulusoy'u sahneye davet ediyoruz.
Çok yani tahmin ettiğimden çok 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 çalışmalarda ben arada bir geliyordum. Tahmin ettiğimden çok çok güzel bir oyun olmuş. Ben çok beğendim.
Bize sağlamış olduğu sınırsız olanak ve katkılarından dolayı Kadıköy Belediyesi'ne, Kadıköy Belediyesi Barış Manço Kültür Merkezi çalışanlarına, özellikle Süreyya Karaduman, Sefa Hanedan, Teslimat Polat'a, ayrıca İstanbul Kültür Sanat Tiyatrosu'na çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca birlikte çalışan Sinem arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Sinem!